Merhaba, Figen Toksü ben. Ee, Teknolojide Kadın Derneği Danışma Kurulu üyesiyim. Ee, Teknolojinin Lider Yüzleri projesi Zehra Hanım'ın bir hayalinden bugüne ulaştı. Çok büyük bir proje, çok büyük bir başarı. Gençlerin buradaki e, neşelerini, canlılığını ve heyecanlarını görmenizi çok isterdik doğrusu. E, kurumların katkısı çok kıymetli. Zaten kurumların bu katkısı olmasa bu gençlerin de önlerini açmak e, gerçekten zor olacak. Teknolojide kadının e, azlığından yola çıkan bir proje. Çünkü e, biz eşitliği konuşuyoruz, e, kadınların iş dünyasındaki yerini konuşuyoruz. Gelecekte teknolojiden başka bir şey e, iş hayatında e, çok yoğun olacağı için teknolojinin yönetimi, kadınların da bu alanda çok etkin olabilmesi bu gençlerin teknolojiye şimdiden ısınmalarıyla mümkün. E, zaten Türkiye'nin geleceğini de kadınların yazacağını düşünüyoruz. Çünkü e, karlılıkta da artık araştırmalar gösteriyor ki kadınların yarattığı finansman çok daha etkin. Başarılı bir yeni dönem diliyorum.